Merhabalar, uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz. Malum dünyaca zor günler geçiriyoruz. Umarım en kısa sürede atlatırız. Ben ancak cesaretimi toplayıp yeniden çekimlere başlayabildim. Bu süreci biraz ağır atlattım. Bugün yaza veda ederken kışlık hazırlıklar yapmaya başladık hepimiz. Hazır domatesin, kapya biberin en bol olduğu zamanlar yazı saklamak için güzel bir dönem. Biz bugün birlikte kapya kullandığımız ve domates kullan-, domatesi kullanarak güzel bir sos yapacağız. Bunu yemeklerinizde, makarnalarınızda kullanabilirsiniz. İlk başta kavanozları sterilize ederek başlayacağız. Ben kavanozlarımı yıkadım. Şimdi kaynar suyun içine sokacağız ve on dakika kadar kaynatacağız. Tarifi onunla başlıyoruz. Yavaştan başlayalım. Suyumuzu kaynattım. Şimdi kavanozlarımızı beş dakika içinde sterilize edeceğim. Çıkardıktan sonra bir maşa yardımıyla çıkarırsınız. Bir bezle kurulamayın ki bezde bir bakteri varsa ona geçmesin. E, fırınlayıp kurutabilirsiniz aceleniz varsa. Kapaklarımızı da bir sok çıkar yapacağız. Ben çok yapacağım zaman bir gün önceden hazırlıyorum. Çok büyük rahatlık oluyor. Hani onu yıkamak ve sterilize etmekle uğraşmıyoruz. Şimdi kavanozları suyumuzun içine atıyoruz. Şöyle bir beş dakika dursun içinde. E, kavanozlarımızı ve kapaklarımızı sterilize ettik. Kapaklarınızı sadece bir kere kullanmanız gerekiyor. Kavanozlarınızı öteki sene yıkayıp yeniden kullanabilirsiniz. E, sterilize ettikten sonra mümkün olduğu kadar, yani mümkün olduğu kadar değil, ağzını ve kapakları ellemeyin. Elinizden onlara bakteri geçmesin. E, ben başlamadan önce domatesimi de biberimi de yıkadım. E, şimdi şöyle, ben bu tarifte yumurta domates kullanıyorum. Çünkü bunlar daha az sulu, daha çabuk kıvam alacaktır. Ama siz eğer e, diğer domatesden kullanmak istiyorsanız diğer domates türlerinden de kullanabilirsiniz. E, mümkün olduğu kadar taze, çürüksüz, e, yani taze ürün kullanmaya çalışın. E, hani pazardan aldıktan sonra da çok bekletmeyin. Şöyle başlayacağız. İlk başta domateslerimizi fırınlayacağız. E, onu kapya biberlerimizi de közleyeceğiz. Benim şöyle bir aletim var. Çok kolay alıyor. Bir komşum getirmişti Bulgaristan'dan. Onu da közleyeceğim ama eğer on, öyle, yani öyle bir aletiniz olmak zorunda değil. Ocakta közleyebilirsiniz ya da fırınlayabilirsiniz. Şimdi domateslerimizi fırına hazır hale getirmek için başlayalım. Ee, başlarını keseceğim.
Domateslerin baş taraflarını aldım, tepsiye dizdim. Üzerine bir yağ gezdireceğim, biraz tuz, bir tane defne koyup iki yüz iki yüz elli derece fırında bunlar yumuşayana kadar böyle hafif renk alacaklar. Fırınlayacağız. Onlar fırınlanırken bir yandan da, e, kırmızı biberlerimizi közleyeceğim. Dediğim gibi böyle bir alete yani şart değil. Fırında da közleyebilirsiniz. Şimdi yağını gezdirelim. Biraz da tuzlayalım. İki tane de defne koyuyorum ve bunlar hop fırına gidiyor. Domatesleri fırına attık. Ben iki yüz dereceye attım. iki yüz ile iki yüz elli arasında bir derece makul bir derecedir. Yumuşayacak ve hafif renk alacak. O zaman hazır demek. Zaten göstereceğim. Ee, ben bu sırada biberleri közleyeceğim. Benim için yani şu alette biberleri közlemek müthiş kolay oluyor. Adını bilmediğim için söyleyemiyorum ama dediğim gibi siz ocakta da yapabilirsiniz. Atıyorum ve olmasını bekliyorum. Domateslerimi fırından aldım. Yaklaşık kırk dakika kadar kaldı fırında. Böyle güzelce yumuşadılar. Kabukları hafif renk aldı. Ee, biberlerimi közledim. Közlerken üzerini sıt-, yani közledikten sonra bir kapta tutup üstünü streçle kapattım. Terlettim kabukları kolay soyulsun diye. Benim kırmızı biberlerim bayağı etliymiş ve, e, közlendikten sonra diri diri kaldılar. Hani çok da közlemeyin yani etinden gitmesin. E, şimdi bunları ocağa alacağım. İster domateslerinizi kabuklu koyun. Eğer blenderınız ya da, e, mutfak robotunuz güçlüyse, e, o şey domatesin kabuğunu parçalayabiliyor ama biberinkini çok iyi parçalamıyor. Böyle üstünde kalıyor. E, domatesin kabuğunu isterseniz koyun, isterseniz koymayın. Tamamen size kalmış. E, ben bugün koyuyorum çünkü domatesin kabuğundaki o likopeni kaybetmek istemiyorum ve yaz domatesi güneşi gördüğü için hani uzmanların söylediğine göre yüksek oranda D vitamini ihtiva ediyor. Ee, şimdi domatesleri koyuyoruz. Hadi çıkarmak isterseniz de çok kolay çıkıyor. Şöyle tuttun soy, inanılmaz kolay ısı gördüğü için. Şimdi ben bunları elimi yakmadan, e, şeye alacağım, tencereme alacağım. Ondan sonra pişirmeye başlayacağız.
Domateslerimi ve biberlerimi e, tencereye aldım. Ben başta söylemeyi unuttum. Tarif birebir, yani bir kilo domatesle bir kilo biber, bir iki kilo domatesle iki kilo biber. E, fırınladığım domatesin suyunu da döktüm. E, çünkü lezzeti oraya geçiyor. Onu da boşa harcamak istemedim. E, şimdi bunu böyle orta harlı ateşte pişireceğiz. Zaten suyunu salacak. E, kaynamaya başladıktan sonra karıştırarak devam edelim ki dibini tutmasın. Zaten ne kadar kaynatmamız gerektiğini kavanozlama işlemini yaparken de anlatacağım. Kırmızı biberlerimizi ve domateslerimizi pişirdik. Ee, şimdi burada önemli olan nokta tabii ne kadar süre ateşte tutacağız. Kaynadıktan sonra en az yarım saat ateşte kalması lazım ki içinde kötü bir bakteri varsa ölsün ve e, hani bütün kışı bozulmadan geçirebilsin. E, bozulmayı engelleyen en önemli faktörlerden birisi de tuz. Sonuna doğru ekliyorum. Kaya tuzu. Şöyle bir kaşıkla üç kaşık koyuyoruz. Yani aşağı yukarı bir buçuk yemek kaşığı gibi bir şey olur. Ee, biraz zeytinyağı ekleyeceğim. Bunu açayım. Böyle uğraşmayalım. Bunu bütün yemeklerinizde, makarnalarınızda kullanabilirsiniz. Suyunu iyice çektirdikten sonra kavanozlayacağız. Ee, bir mutfak robotuyla olabilir. Mutfak robotunuz varsa, el blenderı varsa el blenderı ile olabilir. İyice çekeceğim bunu. Blenderla çektik. Blenderla çekerken altını kısmayı unutmayın. Ben kıstım ve ortalık bir volkan patlaması oldu. Elbiselerimiz falan, her şeyimiz <laughs> biber salçası. Yalnız inanılmaz lezzetli olmuş. Kahvaltılarda da rahatlıkla tüketebileceğiniz bir sos. Bütün yemekleri koyabilirsiniz. Şimdi bu sıcak sıcakken kavanozlara koyup bir çıtlık boşluk bırakacaksınız. Yani şuraya kadar dolduracaksınız. Şu boyunluğu geçirmemeniz gerekiyor. Ee, sıcak sıcak kapakları kapatacağız. Şu boyuna kadar doldurdum. Çok hafif üzerine yağ gezdiriyorum. Daha sonra kapağı kapatırken bir peçete yardımıyla, bir bez yardımıyla yapın, elleriniz yanmasın. Şimdi kapağı oturtmak önemli. Onun için şöyle bir şey yapıyorsunuz. Üç kere geri dönüyor. bir, iki, üç. Sonra mümkün olduğu kadar sıkın. Evde en iyi sıkacak insan yapsın bunu. Ve kenara alıyoruz.
Sosumuzu kavanozladık. Kavanozlara kaynarken koyuyoruz. Şimdi kapağın kilitlenip kilitlenmediğini nasıl anlayacağız? O önemli bir nokta çünkü kilitlenmezse bozulur. Ee, bu soğuduktan sonra bu kapağın aşağı doğru inmesi gerekiyor. Yani aşağıya doğru bombelenmesi gerekiyor. Eğer bombelenmezse kilitlenmedi demektir. O zaman da bozulur. Öyle bir durumda ne yapabiliriz? Kilitlenmeyenler olursa kapaklarını değiştirirsiniz. Bir tencereye bunların yarısına gelecek kadar su doldurup e, sosunuz kaynayana kadar, su da kaynadıktan sonra, su kaynadıktan sonra bir yarım saat onu öyle tutarak e, kapakların kilitlenmesini sağlayabilirsiniz. Kışın serin ve karanlık bir yerde tutun. Açıkçası ben biraz önce tadına baktım, inanılmaz lezzetli. Kahvaltı soslarında kullanabilirsiniz. Makarnalarda, yemeklerde ben bu kadar lezzetli olduğunu unutmuşum. Ee, istediğiniz büyüklükte bir kavanoza koyabilirsiniz. İster daha büyük, ister daha küçük, ister tek kullanımlık. Ee, önemli noktaları zaten videoda anlattım. Ee, yani yazı saklamanın hem ekonomik hem de sağlıklı bir yolu. Umarım denersiniz. Afiyet olsun.